Hadi bahçeye gidelim kızım. Bahçeye gidiyoruz. Motorumuz yine bozuldu. Bu kaçıncı bozuluşu ya kızım, motor bozuldu bir dakika ya. Yine çalışmıyor, yine stop etti. Benzini de yeni koyduk. Bu Çin mallarından bıktım ya. Yine baba yadigarına gitmek lazım. Ah, ah planet ah.
Ben yardım edeceğim.
Bozuldu ya.
Yine mi bozuldu? İki kere bozuldu.
Bozulur tabii, çalışacak hale kalmamış ki.
Şunu ya. Yine motorda şase var ya, bunu tamirci de yapamadı. Bu Çin mallarından yıldım ya. En iyisi biz var ya, bir dede yadigarı vardı, bir baba yadigarı, ona gidelim abi. Çalışır mı bilmiyordur bu alem. Gel gel. Motorun kralı la.
Ben bisikletimi alacağım.
Babam da buna kaç ay kaç yıldır biniyor.
Ben bisikletimi alacağım.
Geçen sene mi bindi? Kızım bisiklet mi istiyor? Al. Zaten gidemedik, arıza yaptı o öbürü. Büyük dede ya, baba yadigarını çalıştıracak. Al.
Dede,
Allah Allah. Bak sen karışma.
Dönüyoruz. Neden onu çıkardın? O da ne bileyim ben.
Biraz benzin pompalayalım buna.
Gel.
Akü var. Bunlar yağsı çalışma. Bir benzin yağlayalım yoksa.
İki zamanlı motor yağısı, motorumuz duman attığı için zaten bunlar iki zamanlı. Eğer yağ katmazsan motor sarar. Kesinlikle yağsız çalışmaz bu motorlar. Kesinlikle. Yaklaşık 3,5 litre ne benzin var. Yağsını kattık. Görüyorsunuz renk değişikliğini. Bayrağımız.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar, motorumuz Planet 5 350 cc, yaklaşık bayağı bir büyük motoru var. 2.40 şase uzunluğu var. Görüyorsunuz dev gibi motor, 1994 model. Yaklaşık 25 yıldır falan bizde. Çünkü bayağıdır bizde yani. O yıllardır gübre, bahçe, her şeyi çeker. Vagonu vardı. Arka buraya takıyorduk. Çekmeyeceği yük yok diyoruz. Çekmeyeceği yük yok. Yani her türlü deneyebiliriz. Bir tona kadar asılacağına eminim.
Sadece iki teker bu.
Bağlayalım, deneyelim. Çekeceğine düşünüyorum. Çünkü o 350 cc'lik bir dev. Aslanı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi traktör çalışmıyor. Belli. Herhangi bir çalışma asamı yok. Motor sesi yok. Düzde duruyor. Motorumuzu çalıştıralım.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Motorumu çekeceğiz bari.
Çeker arkadaşlar. Dağılıp gideceğim, yeri yok.
Benim skuterim nerede?
Görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz motor orada. Motoru istop ettik. Traktör 2 tonluk traktörde fiyat burada. Buz gibi motor. Bunları biliyorsunuz devre ağırdır. Isınmayınca tekerleri dahi koyurmaz. Ama görüyorsunuz yani alıp gideceğim ama yer yok. Yani bunu her türlü çekeceğine vurdurarak bile çalıştırırız yani bunu. Herhangi bir araç bulunamadığında bu planet her türlü ihtiyacımızı görüyor. Çektirme, vurdurma, aracı daha çok kolay çekiyor. Çünkü araç 1-1,5 ton gelse gelse 1 ton 300, bu 2 ton. Şimdi yerine götürelim traktörü.
Hallettin mi diyor.
İkinci denememiz arkadaşlar. Bağladık da tekrar inanmayanlar için bir daha bağlıyorum.
Ha. Tavuk durmaz değil mi daha? Hmm. Ha iyi tamam.
Bir daha bağlıyoruz.
Tamam. Hadi görüşürüz. He he.
Bir 5 dakikada.
Hadi görüşürüz. Öyle çek.
Arkadaşlar haratı dörtlü bağladım. Dörtlü ince sicimi kopardı da bu urganı koparacak mı bilmiyorum. Dur. Arkadaşlar görüyorsunuz urgan gergide. Traktörü bir 15-10 metre çektik. Düz olsa alıp giderim de yerim yok. Çekemiyoruz çünkü. Aşağıda durmaz bu traktör, şoför yok. Urganı çözelim.